E, değişik çizgi özelliklerine geçmeden önce bir önceki adımda bir hattın üzerine yazdığımız metni hattan nasıl ayıracağımızı göstermek istiyorum. Bunun için e, hattın üzerine yazılmış olan metni seçiyoruz ve Text menüsünden Detach from Path seçeneğini işaretliyoruz. Bu seçimi yaptığımızda metin ve hat tekrar ilk oldukları orijinal hallerine geri dönecektir. Yaptığım bu işlemi geri almak için Edit, Undo seçeneğini kullanıyorum ve e, metnimi eski haline getiriyorum. Şimdi Fireworks içinde e, çizdiğimiz çizgilerin değişik görünümde nasıl görünebileceğini göreceğiz. Bunun için vektör araçlarının içinde bulunan çizgi aracını, Line Tool'u alıyorum. Line Tool, düz çizgiler çizmek için kullandığımız araca verilen isim. Bu aracı kullanmak için yapmamız gereken önce bir başlangıç noktasına tıklamak ve tıklama sonrasında mouse'umuzu basılı tutmak. Çizgimizi çizdiğimiz hat boyunca faremizin sol tuşu basılı kalmalı. Bu işlem sonunda eğer çizgimizi tam dik ya da tam yatay çizmek istiyorsak daha önceki çizim örneklerinde olduğu gibi Shift tuşundan yararlanabiliriz. Shift tuşuna bastığınız zaman çizginiz tam dik kırk beş derecelerde ya da tam yatay olarak çizilecektir. Evet, çizgimi yaklaşık sağdaki mor dikdörtgenden biraz daha küçük olacak şekilde çiziyorum. Önce mouse'u, daha sonra Shift tuşunu bırakıyorum. Çizdiğimiz çizgi işaretliyken özellikler paneline gidersek bu çizgiyle ilgili çeşitli özellikleri çizgi özellikleri menüsünden değiştirebildiğimizi göreceksiniz. Bu çizgi özellikleri özellikle farklı dokularda çizgiler çizmek için kullanabileceğimiz çeşitli alt özellikler bize sağlar. Bizim kullanacağımız buradaki çizgilerden noktalı çizgi, dashed çizgilerden. Bu çizgilerden e, nokta olanını, yani dot yazanı seçiyorum ve kalınlığını da iki olarak ayarlayıp Enter tuşuna basıyorum. Çizginin nasıl gözüktüğünü görebilmek için pointer aracını alıp boşlukta herhangi bir yere tıklayarak çizgimizin nasıl gözüktüğünü görebiliriz. Çizgiyi yazıyla e, sağdaki mor dikdörtgenin arasında yaklaşık ortalara bir yere denk gelecek şekilde yerleştiriyorum.
E, çizdiğiniz çizgilerin görüntüsünü değiştirebileceğimiz gibi aynı zamanda kullanışlı olarak ya çizdiğimiz çizgilere bir ok ucu da ekleyebiliriz. Bunun için bir örnek çizgi çiziyorum. Çizgiyi çizmeden önce e, çizim özellikleri en son özelliklerde kalır. Bu nedenle çizginin çizgi özelliğini hardline ile değiştiriyorum ve sayfamın altında Shift tuşuna basılı olarak yatay bir çizgi çiziyorum. Çizgi işaretliyken Commands menüsünden Creative, Add Arrowheads seçeneğini seçiyorum. Bu seçenek bana seçmiş olduğum çizgiye ok uçları eklememi sağlıyor. Dilerseniz bu uçlardan birini kapatabiliyorsunuz. Her ikisi de olabiliyor. Bu uçların bir tanesini diğerinden farklı olabilecek bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin sağ tarafı yuvarlak bir başlangıç noktası, sol tarafı da ok olan bu şekilde bir çizgi e, özelliği ekleyebiliyorsunuz. OK tuşuna bastığınız anda seçmiş olduğunuz bu özellikler çizmiş olduğunuz çizgiye eklenmiş oluyor. Bu çizime sayfamız boyunca ihtiyacımız olmayacağından pointer aracını alıp çizgiyi işaretleyip klavyemiz üzerinden delete tuşuna basarak bu çizgiyi siliyorum. Sayfamızı son haliyle File, Save seçeneğiyle kaydedip bir sonraki adıma geçebiliriz.